Yarın sınavım var ve neredeyse hiç çalışmadım. Bu yüzden bugün sabahlayacağım. Şu anda da saat dört. Motivasyon için yanımda matcha'm var. Aynı zamanda şurada da bir sufle var. Bu da benim on soru çözdükten sonraki ödülüm olacak. Yemeden önce ısıtırım muhtemelen. Ama şu an masamın kenarında duruyor çünkü soru çözerken ona bakacağım. Her şey motivasyon için, evet. Neyse, ben fazla uzatmadan başlıyorum. Evet, şimdi on soruyu bitirdim ve saat on sekiz kırk beş oldu. Küçük bir ara vermek zorunda kalmıştım. Acil bir işim çıkmıştı. Ve elektrik alan falan içeren sorular çözdüğüm için biraz yoğun geçiyor gerçekten. Ama hafif anlayabildiğimi düşünüyorum. Şu şekilde defterimi doldurdum diyebilirim. Şimdi bahsettiğim gibi suflemi yiyecektim ama biraz karnım acıktı ve markete inip atıştırmalık bir şeyler alacağım. Çok ağır bir şey yemek istemiyorum. Bu yüzden yemek söylemeyi seçtim. Ağır bir şey yiyince çünkü çok uzun bir mola vermiş oluyorum ve benim o kadar vaktim yok. Hazır markete inmişken çöplerimi falan da atacağım. Günlük işler ve tekrardan çalışmaya geri döneceğim. Daha gece çok uzun. Evet, eğlence bitti maalesef ki ve şimdi tekrardan çalışmaya döneceğim. Bu sefer kendime bir soru sınırı koymadım. Sadece aralıksız en az bir iki buçuk üç saat çalışmayı daha düşünüyorum. Bu arada sınavım sabah dokuzda. Önceki sabahladığım videodaki sınavım öğlen üçte falandı. Ve ona sabahlamak beni çok daha fazla yormuştu. Çünkü doğru düzgün bir uyku uyuyamadan öğlen üçe kadar çok bir enerjim kalmamıştı. Bu yüzden sabah olması iyi. Yani çalışıp çok da arayı açmadan sınav sorularını çözmüş olacağım. Neyse, çalışmaya geri dönüyorum. Evet, bir dört soru daha çözdüm ve bu bir buçuk saat falan sürdü. Bu arada sorular çok uzun arkadaşlar. Yani zaten çoğu sorunun bir sürü öncülü var ve istenen şeyler de çok yoğun. Hani belki söylediğim soru sayıları size az geliyor olabilir ama Y K S sorularıyla falan karşılaştırmayın. Çok fenaydı. Gerçekten çok uzun bir süreçti. Çözdüğüm sorulardan hala tam anlamadığım sorular var bir sürü ve daha çözmem gereken sekiz dokuz soru falan var. Uzun sürecek. Önce bütün soruları bitireyim diyorum. Bir kurtulayım en azından. Sonra da baştan bir ikinci kez çözmeye çalışırım. En sonunda da artık bir formül kağıdı oluştururum. Sınava formül kağıdıyla girebiliyoruz bu arada. Yani formülleri ezberlememe gerek yok ama hangi formül ne zaman kullanacağını görebilmek de çok zor. Haberiniz olsun. Hani formül kağıdı var diye rahatlayabileceğim bir sınav değil bu. Oldukça zor. Neyse, dediğim gibi sonra formül kağıdı hazırlarım. Formül kağıdı hazırladıktan sonra da üçüncü kez bir soruları çözerim. <laughs> Yani bu arada K-Chang taktiği yapmıyorum. Çok ona benzer şeyler söyledim ama belki de yapıyorum. Bilmiyorum. Artık farkında olmadan da bunu yapıyor olabilirim. Neyse, daha yolum uzun kısacası. Ama vaktim de var en azından. Evet arkadaşlar, şimdi sorular bitti. Gerçekten yorucu bir süreçti. Saat de on iki buçuk falan oldu. Arada biraz mola verdim. Hatta ev arkadaşımla beraber tuvaletimin ampulünü de değiştirdik. Geçen gün tuvaletin ışığı bozuldu ve ben asla ampul değiştiremeyen birisiyim. Çok korkarım elektrikten. Elektrik gerçekten beni aşırı derecede korkutuyor. Çok da beceriksiz birisi olduğum için net çarpılırdım. Ve ondan A dört de istedim. Söylemiştim zaten, bu sınav için bir formül kağıdı hazırlamam gerekiyor ve hocanın spesifik bir isteği var. A dört kağıdının yarısını kullanmak. A dört kağıdı olmalı bu. Neyse, A dört kağıdının yarısına arkalı önlü bir şekilde formüllerimizi yazabiliyoruz sınavda kullanmak için. Bunu istiyor bizden. Neyse, şimdi çözdüğüm soruların, burada yaklaşık bir yirmi beş soru falan var inanıyorum ki. Hepsinin üstünden tekrar geçeceğim ve bir soru nasıl çözülmüş, hangi formüller kullanılmış onları formül kağıdına not edeceğim. Öyle yani, soruları tahmin ettiğimden erken bitirdim. Şu an rahat rahat bunların tekrarını yapıp formüllerimi hazırlayabilirim. Bunu yapmam da bir dört saat falan sürer diye düşünüyorum. Arasına bir mola da koyarım muhtemelen. Bunlar bitince de artık son tekrarlarla beraber sınava hazır olacağımı düşünüyorum. Beraber zaten sınava da gidiyor olacağız. Öyle, ben şimdi işe koyuluyorum. Evet arkadaşlar, kısa bir mola verdim ve tekrardan ton balığı yiyorum. Adım çıkacak gibi hissediyorum sürekli sabahlarken ton balığı yediğim için ama bunu yemeyi tercih etmemin birkaç sebebi var. Birincisi, bugün çok fazla protein almadım. İkincisi, odamda sürekli ton balığı var. Çünkü bu bozulmayan bir şey. Ben asla eve yiyecek alışverişi yapamıyorum çünkü hepsi bozuluyor. Yani her aldığım süt bozulur. Bazen büyük yoğurt aldığımda bozuluyor. Bir şeyler hep unutuluyor. Ben sorumsuz olduğum için ne an ne yiyeceğim hep değişiyor ve bir şey alıp o bitene kadar onu tüketemiyorum falan. Yani odamda hep bir ton balığı var bozulmadığı için. Bir diğer bunu yeme sebebim de çok ağır bir şey değil. Ve sabahlarken ağır denebilecek karbonhidrat içeren bir şey yiyince onu asla sindiremiyorum. Bayağı bir ağırlık çöküyor üzerime. Bu yüzden sabahlarken karbonhidrat içeren bir şey yemiyorum. E yani onu eleyince zaten geriye pek bir şey kalmıyor yiyecek. Şimdi bunu bitirip derse geri döneceğim. Evet, şimdi formül kağıdımı bitirdim. Bu şekilde bir şey. Arkasını doldurmadım. Çok ihtiyacım olmadı. Belki yeni şeyler eklerim ama. Sınav öncesi bir arkadaşımla karşılaştırırım. Benim eklemediğim ve onun eklediği bir şey varsa ek olarak da arkaya eklerim herhalde. Yatay başlamıştım, sonra dikey kullanmaya karar verdim. Alt alta olunca daha kolay görülüyor. Umarım buna da bir şey demez. Çünkü bu yarım A dört takıntısı biraz fazlaydı. Bu arada uçlu kalemle yazdım. Yani kurşun kalem. Bazı hocalar tükenmez kalemle yazılmasını istiyorlar. Kurşun olmasını kabul etmiyorlar. Bunun için öyle bir bilgi duymadım henüz. Ama yine de bir üzerinden tükenmez kalemle geçeceğim. Sınav anında gerçekten bir sorun çıksın istemiyorum. Hiç uğraşamam. Evet. Şimdi benim bunların üzerinden tükenmez kalemle geçişimi izleyeceksiniz. Saat dörde geliyor. <laughs> Hiç mutlu değilim. Evet, saat yediye gelmek üzere şimdi. Ben de yatağımda yatarak şu aptal şeyleri tekrar ediyorum hala. Hani o kadar sıkıldım ki anlatamam size arkadaşlar. Hayatımda yaptığım en sıkıcı şeylerden birisi bu. Gerçekten en sıkıcı şeylerden birisi ki ben bir buçuk sene Meryem'lerle <laughs> çalıştım. Şaka yapıyorum tabii ki. Gerçekten şu an kafam yerinde değil. Bu yüzden böyle şakalar yapıyorum. Sınava hazır mıyım bilmiyorum. Bu formüllere bakarak bir şeyler çözebiliyorum sanırım. Ama hala biraz tekrar etmem lazım. Sınavımda iki saat var zaten. Bir yarım saat yolda gidecek. O yüzden bir buçuk saat diyelim. Bir de bir on dakikası falan hazırlanmamla geçse bir saat on beş dakika. Sınav öncesi bir kahvaltı falan yapmayı düşünüyordum ama bunu yapmayacağım sanırım. Çünkü fazla stresliyim. Neden stresliyim onu da bilmiyorum. Çok da gerek yok buna aslında. Yine de kötü geçmesini istemiyorum. Çünkü videonun başında demiştim. Sınavlarım çok iyi gitmiyor şu sıralar. Ve gerçekten çaba sarf ediyorum. Umarım kötü geçmez.
Evet, saat sekize gelmek üzere. Ben de şimdi hazırlanıp çıkacağım. Dışarısı çok soğuk. Camı açtım az önce ve çok soğuktu. Hiç sınava gitmek istemiyorum ama pek bir seçeneğim yok gibi. Neyse, ben artık hazırlanıp çıkıyorum. Keşke asansörde kalsam. Bakalım asansörde kalacak mıyım? Evet, şimdi eve geldim ve yemek söylüyorum direkt. Birçok kez söyledim zaten, çok açtım gece boyunca. Sınav hakkında konuşacak olursak mutluyum. Mutlu bir şekilde çıktım. Bu dönem ilk kez bir sınavdan okey denebilecek şekilde çıktığımı düşünüyorum. Sınavda dört sorumuz vardı ve iki tanesini full ve doğru yaptım. Dün akşam çözdüğüm sorulara çok benzerdi ve oradan bir elli puanım var yani. Diğer iki soruyu ise daha önce hiç görmemiştim. Yani benim çalıştığım sorular arasında yoktu. Bu yüzden onları çözerken biraz zorlandım ama yine bir mantık kurmaya çalıştım. Bu arada bu dersin slaytları ve konu anlatımları falan da var ama neredeyse kimse bunlara bakmıyor. Bunu anlatan hocalar da çok önemsemiyor genelde. Bayağı soru çözüp sınavda onu kopyalayarak geçtiğin bir ders. Yani çok önemsenecek bir şey değil yani. Eğer güzel çalışılacak bir kaynak olsa ve güzel bir ders anlatımı almış olsam daha düzgün çalışırdım. Ve belki o iki soruyu da yapardım, bilmiyorum. Ama mutluyum. Minimum elli puan alıyor olmak beni bayağı rahatlattı. Ya sadece bir tane soru yapabilseydim bayağı üzülürdüm çünkü yirmi beş hiç kurtarmazdı. Öyle yarın sabah da design sınavım var. Ben de şimdi yemeğim gelince onu yiyeceğim. Ondan sonra direkt uyumayı planlıyorum ve uyanınca da design çalışırım. Ona muhtemelen sabahlamam. O daha kolay bir ders. Kaotik bir sınava çalışarak sabahlama serüvenimde bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Şu an çok cümle kuramıyorum, kusura bakmayın. Bayağı uykusuzum ve bayağı yorgunum. Bu gerçekten korktuğum bir sınavdı ve bir şekilde halledebildiğimi düşünüyorum. Öyle beni Instagram'dan falan da takip etmeyi unutmayın. Orayı da bayağı aktif kullanıyorum. Her gün story falan atıyorum. Bir de Reels videoları falan. Bilmiyorum, ister misiniz böyle bir şey? O zaman sonraki videoda görüşürüz.